Bir tek seni unutamadım biliyor musun? Unutamıyorum işte, kulağımda yankılanıyor seni seviyorum deyişlerin. Vazgeçemiyorum o deniz gözlerinden. Anlatamıyorum seni kimselere. Söyleyemiyorum derdimi en yakınımdakilere. Utanmıyorum aslında utanmaktan. Ben seni anlatmaktan utanıyorum. Ben benlikten çıkıyorum aslında artık. Bildiğim bütün yollarda kayboluyorum. Tanımadığım insanların arasında. Hayallerimdesin hep. Düşlerimde. Neden yanımda değilsin? Neydi bu anlamsız gidişinin sebebi? Ben miydim yoksa sen mi? Kaçar gibi veda ettin bu aşka birden. Gittin sebepsiz yere benden. Beni yokluğundaki sensizliğe ittin ansızın.
Eğer ölürsem buralarda, eğer benim için ağlayan biri varsa başucumda, eğer ölürsem buralarda, vasiyetimdir beni götürsünler doğduğum topraklara.
Karanlık gecelere hapsettin beni yokluğundaki yalnızlığıma. Şiirlerime yazdım seni hep. Beni hapsettiğin karanlık odamda. Anlattım o deniz gözlerini defalarca. Neden yazdığımı bilmeden yazıyorum. Yazıyorum sadece defalarca.
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar.
Neyi merak ediyorum aslında biliyor musun sevgilim? Hiç ağlıyor musun acaba ardından?
Başucumda biter yedi verenler, ah aşıklar koklasınlar.
Özlüyor musun? Şarkılarda anımsıyor musun beni? Geliyor mu yüzüm aklına benim senin gözlerini hatırladığım gibi?
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar.
Unutmak, nasıl unutabildin her şeyi bana da öğretsene.
Başucumda biter yedi verenler, ah aşıklar koklasınlar.
Artık ne seni sevebiliyorum ne de bir başkasını. Dedim ya, unutamıyorum işte seni. Bu hayat seni unutabileceğim kadar uzun değil be sevgilim.
Ölürsem buralarda, eğer benim için ağlayan biri varsa başucumda, eğer ölürsem buralarda, vasiyetimdir beni götürsünler doğduğum topraklara. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda biter yedi verenler, ah aşıklar koklasınlar.
Yaza yüz gelmişti ben ayrıldığımda. Kaç vakit oldu, kaç ay evimden ayrı. A benim ruhumun teri memleketim. Dünyayı verseler değişmem çayırındaki bir çiğ tanesine. Yıl kaç olur, hangi mevsim bilemem. Ama döneceğim, ey verilmiş sözüm, edilmiş yeminim. Dönüşümde ne bulurum bilemem. Bir çocuk saçlarını okşuyor. Döneceğim, döneceğim ey verilmiş sözüm, edilmiş yeminim. Döneceğim, döneceğim toprağım. Döneceğim, döneceğim. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda biter yedi verenler, ah aşıklar koklasınlar. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda biter yedi verenler, ah aşıklar koklasınlar.